Takımın maçta savunmayı nasıl yapmalı? Sorusu artık eskisinden çok daha fazla önem taşıyor. Çünkü modern futbolda savunma sadece topu kapmak değil, oyunu okumaktır. Savunmada tekrarlar, doğru pozisyon alma ve zamanlama olmazsa olmazdır. Sarri'nin antrenmanlarında bunu net bir şekilde görüyoruz. Özellikle havadan gelen toplarda doğru pozisyon almak, orta sahada rakip topu aldığında stoperin zamanında baskı yapması kilit detaylardan sadece birkaçı. Bu noktada takım içi iletişim Kompakt kalmak ve oyuncular arası mesafe kontrolü çok kritik. Bir oyuncunun yaptığı hata tüm savunma kurgusunu bozabilir. Baskı, kademe ve denge. Yaş fark etmeksizin her seviyede oyuncunun öğrenmesi gereken temel unsurlar. Unutma, iyi bir savunma sadece defans oyuncularıyla yapılmaz. Tüm takımın birlikte hareket ettiği bir anlayış gerekir. Bu videoda modern savunmanın detaylarını bir araya getirdim. Her genç futbolcunun mutlaka görmesi gereken bir içerik. Daha fazla futbol taktiği Analiz ve gelişim içerikleri için sayfamı takip etmeyi unutma.